Babalar üzgün, anneler üzgün, bezgin, yılgın, zavallı, suskun. Evlerde saygı yok, sevgi yok, merhamet yok, muhabbet yok. Anneler ihtiyarlamış bir kenara atılmış, babalar yaşlanmış bir kenara atılmış, arayan yok, soran yok. Sen Müslüman toplum musun? Allah'ın belaları. Böyle Müslüman toplum olur mu? Rabbimiz ne diyor? Bakın. Estaizu billah. İmma yeblughanne indekel kibera ehaduhuma ev kilahuma. Bu ayet bu. İsra suresinin yirmi üçüncü ayetini okuyorum. İmma eğer yebluganne indekel kibere, kiber ihtiyar olmak, yaşlı olmak, büyük olmak yani büyük olmuş, yaşlanmış, ihtiyarlamış olduğu halde indeke senin yanında annen ihtiyar olduğu halde senin yanındaysa, ihtiyar baban senin yanındaysa, ehaduhuma anneden babadan ya birisi, evkilahuma ikisi de, annen de baban da ihtiyar olduğu halde, yaşlı olduğu halde senin yanındaysa, senin evinde yanında ise nasıl davranacaksın? Bakın şimdi. Fela tekul lehuma üffin. Bak korkunç bir ayet bu. Fela, bak la Arapça geldi görüyor musun? La. Fela tekul. Sakın onlara söylemeyesin. Lehuma o anneyle babaya, yaşlı ihtiyar anneye, ihtiyar babaya söylemeyesin. Üffin, üf kelimesini size neyi teklif ederlerse etsinler, sizden neyi isterlerse istesinler, sen hangi halde olursan ol, ey Müslüman evlat, anneyle babaya ağzından üf kelimesini, öf be kelimesini çıkartırsan yerin cehennemdir Rabbimiz. Öf kelimesi yasak. Üf, hani dudaklardan bir kelime, sıkıntının ifadesi, üf be diyorsun ya hani. Yeri mi şimdi, zamanı mı şimdi, bu da istenir mi demenin bir tavrın işareti olarak üf be, öf diyorsun, hani Türkçemizde var. Aynen Kur'an-ı Kerim'de üffin, üf kelimesi geçiyor Kur'an'da. Senin canını ne kadar sıkarsa sıksın baban ve annen, ne kadar münasip olmayan zamanda isterse istesin, annen ve baban ihtiyar oldukları halde senin yanında senden bir şey isterlerse, onlara kızgınlığını, dargınlığını, sıkıntını ifade etmek manasında üf kelimesini dahi kullanırsan sana cenneti haram ederim Rabbim. Sen ne diyorsun kardeşim? Ne demek anne baba biliyor musun? Bu millet buradan yıkılmıştır. وَلَا تَنْهَرْهُمَا. Sakın anneyle babayı azarlamayasın. Annesini ve babasını azarlayan adam cennetin kapısını kendisi kapatmıştır. Ya İslam öyle insanları başıboş mu bırakmış? Anneyi babayı ortaya mı atmıştır? Ya Müslümanlık sıfatından vazgeçeceksin, yahut ihtiyar annen ve baban senin yanındaysa zerre kadar onları küstürmeyecek, kızdırmayacak, darıltmayacaksın. O senin imtihanındır, o senin namusundur, o senin şerefindir, o senin cennetindir, o senin haysiyetindir. Babasını ve annesini bırakıp karısını tercih edenler, babayı anneyi bir kenara atıp avradını tercih edenler şerefsiz insanlardır. Anneyi ve babayı üzgün, perişan, yardımsız, ilgisiz, sevgisiz bırakan evlat, vallahi Allah'ın belasıdır yeryüzünde. Musibetin ta kendisidir. Ve bunların sayısı çoğaldıkça Allah'ın azabı artıyor, artıyor, artıyor ve hayat çekilmez hale geliyor. Farkında mısınız? وَكُلَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Hangi halde olursan ol, baban senden ne isterse istesin. Sonra biliyorsunuz bir İslam dinine göre bir babanın evladına mal bırakmak, menkul ve gayrimenkul miras bırakmakla baba mükellef değildir. Babası kendisine mal bırakmadığı için dükkan, arazi, arsa, kasa, masa, kese, varlık bırakmadığı için babasına saygı göstermeyen evlat cennete giremez. Baba mecbur değil ki miras bırakmaya be adam. Böyle bir kayıt mı var? وَكُلَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Kavlen kerim yani çok güzel söz. Kerim yani keremli, şerefli. Babaya karşı, anneye karşı çok güzel söz söyleyeceksin. Cenab-ı Hak emrediyor. Mesela nasıl ki namaza başlarken bir kimse iftitah tekbirimiz değişmez namazda. Namaza dururken Allahu Ekber kelimesini kullanmak zorundasın. Allahu Ekber bu kelimeyi değiştiremezsin. Bir kimse de babasına ve annesine karşı hitap ederken anneciğim, en güzel kelime hangisiyle, hangisi ise o kelimeyle hitap etmedikçe Allah'ı razı edemez. Görüyor musunuz? Ayeti bitirip keseyim, ezan okundu. وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. Ne güzel Rabbimiz teşbih etmiş, temsil etmiş. وَخْفِضْ لَهُمَا, anne ile babanın üzerine cenâhaz zülli miner rahmeti, rahmet ve şefkat kanatlarını annenin ve babanın üstüne ger diyor Rabbimiz, ger. Nasıl ki kuluçka tavuğu yavrularının üstüne kanatlarını germiyor mu sıcaktan soğuktan korunsun diye.
Ona benzetmiş Rabbimiz. Ey Müslüman evlat, anne ile baban yanında ihtiyar, bakıma muhtaç, hizmete muhtaç oldukları halde senin yanındalarsa, onlara şefkat ve rahmet kanatlarını ger ve kur rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Ya Rabbi anneme babama rahmet et, merhamet et, lütfet, kerem et, feyiz ve ikram et. Kema rabbeyani sagira. Ben küçükken nasıl onlar beni terbiye etti, nasıl onlar bana şefkatle, merhametle beni bağrına bastı, beni yedirdi, beni içirdi, beni giydirdiyse, onlara rahmetini ikram et diye de dua etmekle mükellefsin. Annesine ve babasına beddua eden çocuk lanet altındadır. Dua edeceksin bak. Ve kul de ki dua et, Rabbi ey benim Rabbim irhamhuma, onlara rahmet et. Dua edeceksin anneyle babaya. Annesiyle babasıyla alakasını kesen adam Allah'la alakasını kesmiştir. Unutmayın. Annesini babasını yardımsız bırakanı Allah yardımsız bırakacak. Mahşer günü yüzüne Allah onların bakmayacak. Daha yığınla hadis var. Bir tanesini okuyup kesiyorum hemen. Selasetün la yedhulûnel cenneh. Çok sıhhatli bir hadis. Nesai'de var, Bezzar'da var, Hakim'de var. Çok ciddi kaynaklardan aldım. Selasetün, selase üç demek. Üç sınıf insan var ki la yedhulûnel cenneh. Cennete giremeyecekler. Hadis gayet açık. Bir, el-âku li valideyhi. Annesini ve babasına karşı, anneye ve babaya karşı asi olan evlat. Birinci maddede o geliyor. Annesine babasına karşı asi, annesini ezmiş, babasını üzmüş, anne ile babanın razı olmadığı evlat cennete giremez. Hadisten söylüyorum. Birincisi bu. İki, ve deyyûsüllezî lâ yegâru alâ ehlihi. Karısını ve kızını önüne gelen erkeklerle konuşma, konuştuğu halde, dilediği erkeklerle tokalaştığı halde karısını kızını kıskanmayan adamlar ki bunlara deyyus denmiş hadiste, vallahi cennete giremez diyor Peygamberimiz. Atmış karısını orta yere. İstediğiyle geziyor, istediğiyle konuşuyor, istediğiyle tokalaşıyor, istediğiyle şakalaşıyor. İstediği yere izinli izinsiz gidiyor, açık saçık kadın, dikkat etmiyor, ilgi duymuyor, Allah'tan korkmuyor. Canım ne var bunda, çağdaş bir insan böyle şey yapmaz diyor. Öküz herif, boynuzlu öküz, deyyus, bunlar cennete giremez diyen Peygamberimiz Muhammed Mustafa'dır, ben demiyorum. Üçüncüsü de ve racüle, erkeklere benzeyen kadın demiş Resulullah. Halinde, yolunda, tavırında, kılık kıyafetinde erkeklere benzeyen kadınların cennete giremeyeceğini vallahi Muhammed Mustafa haber veriyor. Kardeşlerim, Allah bizi bu hallerden muhafaza buyursun. Ezan okundu, vakit geçiyor, uzatmayayım.